Ya da babam bana bu şekilde niye yaklaştı diye kendisini sorgulamaya başlıyor. İletişim
O e, inşa ettiğimiz şeyin e, dayanıklılığı devam edeyim. Şimdi annem benim yetmiş sekiz yaşında bir kadın. Bunu yaptı. Çantada bir şey bulamazdı. Çok kıvrak zekalıdır. E, ya da e, daha eski dönemlerde, şimdi o dönemlerde de çok daha farklı tabii tehlikeli durumlar vardı. Abim, annem yine ne yapardı? Ve ne kazandırdı? Kötü arkadaştan alıkoyulmayı kazandırdı. Kötü işte mümkün mertebe bir meslek edinme, iyi ahlak geliştirme, insan olarak iyi yetişme. İyi ki falanca gün geziden geldiğimde ayaklarımı kontrol ettin, ayakkabımı kontrol ettin, çok diyoruz. Ama işin aslı aslında çok sonradan tabii. Günün sonunda ne diyoruz? Çocuğumuzla, çocuklarımızla gerçek bir bağ kurmak. Atmadan, ee, çok da böyle onun e, kişisel alanlarına da tabii girmeden. Olması gerektiği gibi davranalım. Yeter ki onun hayatında kendimize
aktardıkları duygu ve düşüncelerin tamamına biz diyoruz. İle, e, gereksinimleri vardır. İlk önce biz karşımızdaki insanı kabul edeceğiz. Anlayıp onunla bu şekilde iletişime geçmemiz gerekiyor. Bir konuşmaya devam ediyorsunuz. O zaman beden dilinizle sizin konuşmanız birbiriyle uyuşmamış oldu. Olacağız. Pardon hocam. Tabii sağlıklı bir iletişimin temel koşulları vardır diye söylediğiniz oluyor mu? Var değil mi? Genel olarak biz bu dili kullanıyoruz. Ona uygun bir dille ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi biz
çok sevdiği bir meyve suyu vardır. Tadı ona farklı gelebilir ama o bağımlılık yaratan madde de vardır ya içerisinde. Ne yapar? Önce bunu kişi ücretsiz verir. Ta ki ne zamana kadar? Bu bağımlılık yapana kadar. Bağımlılık yaptıktan sonra bunu artık ücretlendirmeye başlar. E bir noktadan sonra artık o çocuğun asla karşılayamayacağı kadar büyük bir ücrete çıkar. İlk gelişen duyumuz bizim işitme duyumuz. Ta oradan başlar. İletişimi biz ta oradan başlatmalıyız aslında. Güzel kelimeler. Biz güzel kelimeler söylersek, güzel bağlar koyarsak ortaya, geliştirirsek, e sonu da tabii ki de güzel olacak yani. Biz bir şeylerin temelini iyi atmak zorundayız, güzel atmak zorundayız.
empatidir. Biz empatiyle karşımızdaki insana yaklaşmalıyız. Çocuklarımıza, eşlerimize nasıl yaklaşacağız? Düş dünyayı onların penceresinden bakmaya çalışacağız. Bu şekilde yaparsak ne yapmış oluruz? Onlarla duygu ortaklığını yapmış oluruz. Yani kendimizi karşımızdaki insan yerine koyabilmiş olacağız. Bu şekilde iletişimimiz daha sağlıklı olacaktır. Tabii üçüncüsü de gerçekçi ve doğal olmak. Yine abartıdan uzak, Doğal bir şekilde olması gereken uygun ifadeler ve cümlelerle iletişime geçtiğimizde yine sağlıklı bir iletişim kurmuş oluruz.
Üzere. Çok teşekkür ediyorum.